Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Gece saat iki on var ve video çekiyorum. YouTube bir tür alışkanlık yaratıyor. Açıkçası büyük bir heyecan ve zevk içinde videolarımı sizlerle paylaşıyorum. beş yüze yaklaşan bir abonemiz oldu. Kendimizi bir aile gibi görüyorum. Özellikle tekrar gelip izleyen, bana mesaj yazan arkadaşlarımı. Daha güzel videolar çekmek için, daha anlamlı, daha sorulara cevap verecek videolar çekmek için inanın kendimi de zorluyorum. Bugün sizlerden gelen soruların bazılarına cevap vererek devam etmek istiyorum. En çok sorulan soru, belki de merak edilen konu, ben niçin Kanada'ya geldim? İsterseniz gelin bugün kısaca kendi öykümü anlatayım size. Kanalıma hoş geldiniz. Ben neden göç ettim? Ben göç ettiğimde otuz dokuz yaşındaydım. otuzlu yaşları geçmiş ve düzenini kurmuş arkadaşların yurt dışına göç etmelerini pek tavsiye etmediğimi söz etmiştim size. Yani <laughs> hocanın söylediğini yap, yaptığını yapma derler ya, onun gibi bir olay oldu. Gelin kısaca ben size kendi öykümü anlatayım. Ben göçe karar verdiğimde Deniz Kurmay Yarbay'dım. Genelkurmay'da çalışıyordum. Türk-Yunan ilişkileriyle ilgili bir masada. Belki geleceğim parlak da olabilirdi. Hem doktoram vardı hem kurmaydım. Bulunduğum görev de gayet güzel bir görevdi. Deniz Kuvvetlerinden ayrılışım beni bir hayli sarstı açıkçası. Çünkü üniformamı çok seviyordum. Yapmayı planladığım çok şeyler vardı. Ve ayrıldıktan sonra da çok uzun süreler, diyebilirim ki yıllarca, yıllarca derken gerçekten yıllarca, on on iki yıl zaman zaman rüyamda kendimi üniformalı görüyordum. Ve üniformalı gördüğümde büyük bir keyifle uyan, uyanıyordum. Tabii uyanınca da büyük bir üzüntüye kapılıyordum, gerçek değilmiş diye. Yani bunun bir nedeni attan düşüp merkebe binmek diye tarif edilebilecek bir durum. Gerçi ayrıldığım daha sonra iyi olmuş. Çünkü e, arkadaşlarımın aşağı yukarı tamamı kumpas davalarıyla haps, hapislere girdiler. İstemeden kendime bir iyilik yapmış oldum. Kanada'ya göçmenlik için başvurduk. Niyetim akademik alana girmek, akademik alanda yükselmekti. Ve kafamın içinde de bir soru vardı. Ben Türk-Yunan ilişkileriyle çok ilgilendiğim için, aynı zamanda uluslararası ilişkiler doktoru olduğum için Bizim bölgedeki, Orta Doğu'daki sorunların temel kaynağının şark sorunu olduğunu düşünüyorum. Ancak bu bir hipotezdi tabii. Bunun doğru olup olmadığını uzun yıllar üzerinde çalışarak tespit edebilirim. Ve bunu da en iyi yapabileceğim yerlerden biri Kanada'ydı. Çünkü Kanada'da İngiliz arşivlerine ulaşma imkanım olacaktı. Birinci kaynaktan değerlendirme imkanım olacaktı. Kanada üniversiteleri saygın olduğu için yapacağım çalışmalarda, alacağım mesafelerde daha sonra Türkiye'nin lehine de birçok yayınlar yapabileceğimi düşünüyordum. Kanada'ya geldikten sonra bu gerçekleşmedi. O ayrı bir konudur. Ancak Kanada'ya benim göç etmemin nedeni Türkiye'deki itme etkenleri değildir. otuzlu yaşları geçmiş, düzenini kurmuş arkadaşlarımın göç etmesini önermiyorum şeklinde bir yaklaşım oldu biliyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki sen niye ayrıldın o zaman? Ben göç ettim çünkü ayrıldıktan sonra zaten yeni bir hayata başlayacaktım. Yani ben kurulu düzenimi devam ettirme derdinde değildim. Dolayısıyla sivil hayata geçecektim. Yeni bir hayata başlayacaktım. Belki kaptanlık yapacaktım. Belki bir yere girip çalışacaktım. Dolayısıyla ben hayata zaten sıfırdan yeniden başlayacağım için ayrılmam o kadar etkili olmadı. Ben işimden ayrılmışım. Eşimin de işi yok. Bizim için ideal bir durumda. Belirli bir paramız vardı ve evimizi bozmadan geldik. İzmir'deki evimizin kapısını kilitledik, geldik. Dedik ki yapamazsak döneriz. Geliş nedenlerimin başında dediğim gibi akademik çalışma yapmak, belli bir noktaya ulaşmak ve uluslararası üne ulaşan bir akademisyen olarak ülkemin davalarına hizmet etmekti. İkincisi, çocuklarımın geleceğinin Kanada'da daha parlak olacağını düşünüyordum. İngilizce, Fransızca öğreneceklerdi. Kanada'daki eğitimden geçeceklerdi. Kaldı ki istemiyorlarsa onlar da dönebilirdi. Biz de dönebilirdik. Biz gelirken gemileri yakmadık. Evimizi kapısını kapattık, kilitledik. Hatta biz burada olduğumuz süre içinde annem zaman zaman eve temizlikçi götürüyordu. Kullanılmadığı halde evi havalandırıyordu. Evi temizletiyordu. Tabii zavallıcım belki döneriz diye de umut ediyordu. Özetle benim Kanada'ya göçmemin altındaki yatan etken itme değil. Kanada'ya çok bayıldığım için de değil. Ancak bir serüven. otuzlu yaşların sonuna doğru yaklaşmış olan arkadaşlarımın, kırklı yaşları geçmiş bazı arkadaşlar bana mesajla soruyorlar. Diyorlar ki ne, düş- ne düşünüyorsun? Bu yaşta gelsek bir şey olabilir mi, yapılabilir mi? Ben şuna inanıyorum. Kafaya koyduktan sonra her yaşta her şey yapılabilir. Ancak önemli olan Kanada'da resmi olarak kabul edilmek. Onunla ilgili bir sıkıntı var. Express Entry diye bir yeni sisteme geçilmiş. Bizim zamanımızda o yoktu. Yani Kanada'ya gelmek isteyenlere bir puan veriliyor. O puanın da, o puan da verilirken çeşitli kriterler var. O kriterlerden bir tanesi de yaş. Dolayısıyla belli bir yaşın üzerinde olan kişiler o kriterden sıfır puan alıyorlar. Bunun da nedenlerini yine daha önceki videomda açıkladım. Kanada'ya nüfus lazım, genç nüfus lazım.
Çalışacak nüfus lazım. O gençler gelecek, gençler çocuklarını da getirecek. O çocuklar Kanadalı olacak. Ve bana kalırsa Kanada birinci kuşak göçmenlerden fazla bir şey beklemiyor. Gençse bekler tabii, yani yirmili yaşlardaysa, otuzlu yaşların başındaysa bekler. Ama otuz beş kırk yaşından sonra Kanada'ya göçecek olan bir göçmenin Kanada ekonomisine de Kanada'ya da çok büyük katkısı olmayacağını herhalde onlar da değerlendiriyorlardır. O nedenledir ki tahmin ediyorum belli bir yaşın üzerinde yaş puanından sıfır alıyoruz. Evet, göçmenlikle ilgili çok sayıda soru var tabii. Yani nasıl gelirim, nasıl yerleşirim? Bu konuyla ilgili bir soru cevap şeklinde uzmanıyla bir video çekeceğiz çok yakında, bu ay içinde. Onun nedeni de şu: ben bu konuda uzman değilim. Ben size yardımcı olamam. Hata yapabilirim. Hatalı yol gösterebilirim. Dolayısıyla uzmanıyla konuşacağız. O uzmanı size sizin sorduğunuz sorulara cevap verecek. Kanada'ya nasıl gelinir? Bunun yasal yolları nelerdir? Karşılaşılabilecek güçlükler nelerdir? Ve yardımcı olacak mekanizmalar nelerdir? Kurumlar nelerdir? Bunları o açıklayacak. Ben kendi deneyimim üzerinden, kendi gözlemlerim üzerinden size Kanada'ya göçmenlikle ilgili yaşadıklarımı ve Kanada'daki yaşamı anlatmaya devam edeceğim tabii. Kanada'ya getirdiğimiz çocuklarımızın durumu. İlk aldığımız ev, işe giriş, işe girmek kolay mı? Hangi işe nasıl girilebiliyor? Polisle ilgili deneyimlerim, mahkemelerle ilgili deneyimlerim, sağlıkla ilgili deneyimlerim. İlk tanıtım videomda bunları bahsetmiştim zaten. Bundan sonraki videolarda sırayla onlara yer vereceğim. Tabi bu arada diaspora ile ilgili video, iki video çektim. Birinci videoda Türk diasporası neden etkili değil? Bunu kuramsal olarak ele almıştık. İkinci videoda da Kanada Türkleri üzerinden bunun pratiğini anlatmıştım. Şimdi bir video daha çekeceğim arada. O çektiğim videoda da diaspora Türkleri nasıl etkili olabilir sorusunun cevabını araştıracağım. Tabi bu arada Kanada'ya gelmeyi hiç aklından geçirmeyen ancak Kanada'daki yaşamı merak eden insanlar, takipçiler de vardır. Onların da merakını tatmin edeceğimi sanıyorum, umuyorum. Evet, bugünkü videom bu kadar. Videolarımın sonuna ve başına burada çektiğim ufak videolardan, yollarda çektiğim bazı videoları ekliyorum. Umarım beğenirsiniz. Göçmen geldikten sonra neler hissettiğimi de bir sonraki videoda anlatmak istiyorum. Evet, bugünkü videom da bu kadar. Tutkuyla yaşayın, sevgiyle yaşayın. Mümkünse aşk ile yaşayın. Ancak umutsuz yaşamayın. Hoşça kalın.